Merhaba arkadaşlar. Son günlerde popüler olan bir şey var. Evde herkes boyama yapıyor. Mobilyalarını boyuyor özellikle. Biz de bu popülariteye uyduk. Evde birçok mobilyamızı beyaza boyamaya çalıştık. Ee, bir tane örnek verecek olursam şu arkamda gördüğünüz sağ tarafımdaki dolap siyah renkti. Biz bunu e, Polisan'ın polisan X bir boyasıyla boyadık ve oldukça da etkili oldu. O boya tercih ediliyor ve etkili oluyor. Size de tavsiye edebilirim. Bu dolabın çekimlerini yapamamıştım ben. Şimdi içeride yatak odası dolabını boyayacağım. Onun çekimlerini yapmaya çalışacağım. Onları size paylaşacağım.
Evet, dolabımızın boyama işlemini bitirdik. Ee, biraz boyayı sulandırarak, su bazlı boyaydı zaten. Sulandırarak kullandık. üç kat uyguladık. Herhangi bir e, astar atmadık, zımpara yanmadık. Gördüğünüz gibi direkt mobilyanın üstüne uyguladık. Çekmece kuluplarını, kapak dol-, dolap kapağı kuluplarını monte ettik. Boya taşan yerlerin temizliğini yaptık. Ve dolabımız bu halde. Sadece dış yüzeyini boyadık biz. Yani boyamız da kısıtlıydı biraz. <laughs> O yüzden iç kısmı kendi renginde kaldı. Teşekkürler izlediğiniz için.